Meme büyütme veya büyütme dikleştirme ameliyatlarından sonra dekolteyi belirginleştirmek veya dekolte bölgesinde eğer meme protezleri biraz birbirinden ayrı duruyorsa, sütyen kullanımı ile yaklaşmıyorsa onu belirginleştirme şeklinde bazı talepleri olabiliyor. Bazı durumlarda implantın taban çapı eski konan implanttan biraz daha geniş bir implant koymak gerekebiliyor. Bazı durumlarda ise zaten meme başlarının ve areolanın biraz daha dışa baktığı ve dışta durduğu vakalarda eğer taban çapı çok geniş bir implant koyamıyor ise o zaman yağ enjeksiyonu ile kombine etmek şeklinde bu ameliyatı planlayabiliyor. Eğer orijinal olarak meme başı ve areola kişinin çok yanda duruyor ise, köprücük kemiğinin tam orta hattı yerine omuz başı hizasında duruyor ise bu hastalarımızda biz implantı, dekolteyi belirginleştirecek kadar taban çapı geniş implant kullanamıyoruz. Böyle durumlarda biraz daha birbirinden daha ayrık bir implant koyup orta hatta dekolteyi daha belirginleştirmek için yağ enjeksiyonuyla kombine edebiliyoruz. Yağ enjeksiyonunu biz vücutta nispeten fazla yağ olan bölgeden alıyoruz. Bu bazı kişilerde karın bölgesi, bel bölgesi, uyluk dediğimiz üst bacakların iç bölgesi, diz bölgesi gibi bölgeler oluyor. Çoğunlukla da son derece doğal, implantın da ele gelmesini azaltan bir yöntem olarak kullanıyoruz.